En azından e, orada tanıştığınız insanlar, yani hiçbir faydası olmasa bile orada tanıştığınız insanlar inanın daha sonra mutlaka ve mutlaka bir gün karşınıza çıkacaklar. Ve onlar karşınıza çıktığı zaman o zaman göreceksiniz yaptığınız organizasyonların, aldığınız işlerin, tedbirlerin, yaptığınız şeylerin ne kadar önemli olduğunu ve geleceğe yönelik bir yatırım olduğunu o zaman göreceksiniz. Dolayısıyla da bu tarz e, durumlar sizin için büyük avantaj olacaktır. Ve ben de bunun sonuçlarını gördüm. Hala da görüyorum. Daha önce çalıştığım yerlerden tanıştığım insanlarla, yaptığım organizasyonlarla, yaptığımız projelerden tanıştığım insanlarla hala kendi muhabbetimi, sohbetimi kurarak daha sonraki ilerideki düşünebileceğim hem iş alanlarına hem de e, yapabileceğiniz her türlü işe hazırlık yapıyorsunuz aslında.
Kulüplerin öğrenciyken insanları çok geliştirdiğini düşünüyorum. Ben de çok aktif bir M I E S üyesiydim. Marmara Industrial Engineering Society diye.
Hı hı.
Hatta logosunu vesaire o zaman e, biz tasarlamıştık. E, kulübün temellerinin sağlamlaştırıldığı, hani atıldığı demiyorum da biz biraz ikinci jenerasyonduk. E, sağlamlaştırıldığı e, ekiptendim. E, bir kere e, çok e, ciddi bir şekilde ekip çalışmasını size kazandırmış oluyor. İş bölümü yapmayı, üzerinize aldığınız işi yerine getiriyor olmayı, başarmayı e, sağlamış oluyor. E, bunun dışında farklı insanlarla ilişki kurmayı, ilişki geliştirmeyi onu öğrenmiş oluyorsunuz. Ben de birçok farklı projede, etkinlikte görev aldım. E, kendim e, bir etkinliğin liderliğini yaptım. E, sonuçta dört sene içerisinde birçok şeyi sığdırabiliyorsunuz. Bir kere e, keyif alacağınız, e, sohbet edebileceğiniz güzel bir e, grubunuz olmuş oluyor. Arkadaşlık grubu kuruyorsunuz normal arkadaşlık grubunuzun dışında. E, güzel sosyal faaliyetler yapabiliyorsunuz. Yine e, o kulübün öğrencilerin bakış açısıyla ya da hoşlandığı şeylerden. Yani hem eğleniyorsunuz hem öğreniyorsunuz. E, oldukça verimli. Bir de belki TEMÖB'den bahsedebilirim. Hala TEMÖB organizasyonları yapılıyor bildiğim kadarıyla, internetten takip ettiğim kadarıyla.
Evet.
Geçen sene de bizdeydi zaten.
Bizdeydi.
Öyle mi?
Biz üstlendik.
O çok güzel. Ee, ben TEMÖB'leri çok başarılı buluyordum. Mesela e, kongre, konferans mantığını öğrenciyken TEMÖB'den öğrenmiş oluyorsunuz. E, bilmiyorum hala öyle midir ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. Her yılın bir teması olurdu. İşte değişim mühendisliği veya değişime ayak uydurmak vesaire, hani farklı temalar olurdu.
Evet.
Ve o temanın çevresinde e, sahada bu alanda tecrübesi olan kişilerin konuşmaları dinlenirdi. Mesela orada e, Organizasyonu çok büyük bir tecrübe. Onu geçiyorum, her zaman organizasyonda bulunmak şansı olmayabilir herkesin ama onun dışında TEMÖB'lere katılıyor olmak, başka üniversitelerden öğrencilerle bir araya gel- geliyor olmak birinci e, e, öncelik olmalı. Böylelikle diğer üniversitelerde e, neler olup bittiğini öğreniyorsunuz. Onların nasıl yarışmalara ya da ne gibi etkinliklere e, dahil olduğunu öğreniyorsunuz ya da yurt dışı bağlantılı başka projelerle ilgili bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Beraber, ortak onlarla beraber, bilmiyorum bizim zamanımızda oyunlar oynanırdı, keyifliydi ya da sosyal etkinlikler yapılırdı. Dolayısıyla iletişimin oldukça yüksek olduğu, e, güncel konuların da em, e, çevresinde dolaşıldığı, öğrenildiği güzel etkinlikler. Ben onları öneririm.
Valla ben öyle pek yarışmaya falan <laughs> katılmadım. Bizim zaman bizim zamanımızda yoktu öyle şeyler.
Çok kulüpte çalışıyordum. İşte akşamları böyle on ikilere birlere kadar afiş asıyordum okulun içinde. Sabahları derse gidiyordum. Böyle bütün yurtları geziyordum falan. Böyle yağmur yağıyor. Yağmurdan kendimi değil afişleri koruyordum şemsiyeyle.
Çok iyi anlıyorum bunu şu an.
Kapıların altından böyle küçük bir şeyler, reklam bildirileri gibi broşürler atıyordum yani. Hani işte bir etkinlik olduğu zaman insanlar gelsin diye böyle çok uğraşıyordum, kendimi parçalıyordum. Hatta bir büyük bir etkinliğimiz vardı. Bir sürü sponsor şirketimiz geldi. Ama e, su getirecekti Hayat bizim, gelemedi. Ee, okulun öbür ucundan, bizim okula hiç geldiniz mi bilmiyorum. O yemekhanenin ortasında büyük bir hol var. Oradan böyle damacanaları peş peşe yuvarlayıp <laughs> çünkü salon öbür uçta, yukarıdan yürüttük, asansörle doldurduk. Yani doldurduk ve böyle yuvarlayarak onları tek tek oraya taşıdığımı bile hatırlıyorum birkaç kere. Onun için hani böyle dolu dolu bir öğrencilik geçti. İşe başlamadan önce hiç benim e, göremeyeceğim yöneticilerle görüşüp onları ağırlamadan önce bir sohbet etme, bir yemek yeme fırsatım oldu. E tabii onları ben yani bu kadar farklı şirketten yöneticiyi üst kademeyi nerede görebilirim başka belki de hepsini bir anda. Sonuçta bir şirkete giriyorsunuz, oradakilerle ancak irtibata girebilirim. Onun için hani onların e, ben daha öğrenciyken iş hayatıyla ilgili fikirlerini duymak ve hani bana yönlendirme açısından yardım olmaları, yardımlarının olması güzeldi. Ee, onun haricinde tabii şu bile önemli yani işte ikinci sınıf öğrencisiyken bir yönetim kurulu başkanına mail, nasıl mail atmam gerektiğini bilmiyordum yani. O bile önemli. Nasıl ulaşmam gerektiğini, biraz tabiri caizse <laughs> bazen insanları taciz etmek gerektiğini, hani e, sevilmeyen insan bile olmanın gerektiğini öğrendim.
Bir de insana bir kendine güven veriyor. Yani birçok arkadaşım normal derslere girip çıkıp kendi kafalarına göre takılırken ben onun yanında biraz daha zaman ayırıp daha profesyonel insanlarla iletişim kurmaya çalıştığım için ve sonunda da başardığım için e, yılların o yılların sonunda yani C V'me de bakınca evet dedim, yani boşa geçirmemişim. Zamanımı gerçekten dolu dolu geçirmişim. Mesela onun için bir pişmanlığım yok.
İşe girerken müdürümle mülakat yaptığımda şu anki müdürümle bana şey diye sormuş, ne derslerin haricinde ne yapıyorsun? Anlayamamıştım önce, hani ne yapıyorum, neyi soruyorsunuz falan. Şey demişti, örneğin ben basketbol oynuyorum, takım sporlarını çok severim. İşte takım içindeki iletişimden hoşlanırım. Böyle bir şeyler yapıyor musun diye sormuştu. Ondan sonra ben işte şey dedim, işte üniversitede tiyatroda oynadım. İşte hani takım anlamında spor değil ama böyle ekipçe yapılacak bir şey. Tek yaptığım şeyler oldu, işte evde kursuna gittim falan. Hani hem bireysel çalışmayı da severim, takım olarak çalışmayı da severim. O zaman şunu görmüştüm. Ee, evet, hobiler, sosyal yaşantı ama bir yerde iş sürecinde ne kadar yardımcı olduğunu anlayabilecek şeyde değilim şu an ama işe girerken gerçekten şirketlerin ya da yöneticilerin bunlara baktığını fark ettim. Yani çünkü basketbol gibi ya da tiyatro gibi bir takım işinde iyiyseniz şirkette de aynı şekilde birlikte ekipçe yaptığınız bir şeyde iyi olabileceğinizi düşündüklerini fark ettim.
Oldu tabii. Yani çünkü işe girerken aslında hani okula da bakıyorlar. Sonra bir de tabii ne yapmışsın diye de bakıyorlar. Yani ben çok kulüpte aktif görev almadım Boğaziçi'nde okurken. Ee, ama birkaç son sınıfa doğru artık üçüncü. dördüncü sınıfta projelerde yer almıştım. Böyle fikir yarışmaları falan oluyordu. İşte endüstri mühendisliğinin de vardı. Pazarlama alanında da vardı. Hani öyle birkaç yarışmaya katılıp böyle grup halinde arkadaşlarla orada böyle birkaç derece elde etmiştik. Onları tabii böyle bir sunarken görüşmelerde orada bir artı sağlıyor. Ee,
Üniversite zamanında kulüp işleriyle çok ilgilendim. Ee, Yeditepe Üniversitesi Sistem Mühendisliği Kulübü'nün, e, YUSES'in kurulumun, kuruluşunda yer aldım. Kulüp işlerinde yer almak, üniversitede edinilen, e, derslerde edinilemeyen aslında bir takım olma ya da şirketin departmanlarında görev alma oyununu size önceden oynamanızı, oynamanızı sağlıyor. Bu oyunu önceden oynayabilmenizi sağlıyor dernekler ve kulüpler. İş hayatında gittiğinizde, işe girdiğinizde bir takımın üyesi olarak gireceksiniz. Daha sonra yükselip o takımın direktörü olabilirsiniz. O takımın head'i olabilirsiniz. Oradan direktörlüğe yükselebilirsiniz. Tüm bu yapılanmayı kulüplerde görebilirsiniz aslında. Ee, üniversite hayatında içinde bulunduğum kulüp ortamı Daha önceden de takım sporlarıyla olan şahsi ilgimden dolayı takım anlayışının pekişmesine sebep oldu. Aslında şöyle, kazanmak için sahaya çıkan bir takımın kurumsal hayatta nasıl olabileceğini öğrendim kulüp işleriyle. Bütün öğrencilere de mutlaka dernek ve kulüplerde yer almasını, kurumsal hayatın küçük bir örneğini deneyerek, yanılarak öğrenmelerini bu dernekler vasıtası, vasıtasıyla bunları yapmalarını tavsiye ediyorum.
Yani endüstri mühendisi aslında e, baktığınız zaman sadece diploma eline alan e, mühendis değil benim için. Mühendislik gerçekten bir yaşam tarzı olmalı. Yaşam tarzı olarak e, bir mühendis olmadığınız zaman, hatta bir endüstri mühendisi olmadığınız zaman e, hayat gerçekten e, kabusa dönüşebiliyor. Ben yaptığım, yani okulda okuduğum yıllar boyunca yaptığım e, projelerden, e, derslere girmemden vesaire çok zevk aldım hepsinden. E, bu gerçekten e, benim ufkumu da açtı ve e, mutlaka bir e, sistem analizi yapmadan, e, bir bazı şey analiz etmeden sorunun üzerine gitmek e, çok ezbere dayalı bir şey oluyor. Biraz daha bu konuda insanların ufkunun açılması lazım mühendislikte. Maalesef ülkemizde hani ben de okuduğum zamanlarda baktığımda e, atıyorum yetmiş beş seksen tane mühendis girip mezun olduysa oradan gerçekten endüstri mühendisi olarak mezun olan maalesef üç dört kişi görebildim.
Mezun olacağım sene benim sadece bitirme tezim kalmıştı. O sırada bir firmada e, hem part-time olarak çalışıyordum hem de e, gastronomi bölümünün e, İstanbul Belediyesi ile ortaklaşa yaptığı bir projede mühendislik fakültesinden istatistik bilen bir öğrenci istemişler. Öyle başladık. E, gayet verimli olduğunu düşünüyorum. O teorik öğrendiğimiz istatistik bilgilerini hipotezi gerçek anlamda nasıl yazılır, nasıl çözülür, onları öğrenmiş ve görmüş oldum. Ve şu anda da bana çok büyük bir katkısı var ki Darülaceze ile hala iç içe gittiğim, görüştüğüm, severek, zevk alarak yaptığım bir e, proje değil.
Okul dışında aktif olarak bir e, yarışmaya ve benzeri şeylere katılmadım ama aktif olduğum konu şu, YUSES'te aktiftim. üç dönem boyunca yönetim kurulundaydım. Dördüncü dönemde yönetim kurulu başkanlığı yaptım. Ve bu bana çok e, iş hayatında başka insanlarla nasıl çalışabileceğim konusunda deneyim kazandırdı. E, ve başkanlık döneminde de kişileriyle beraber kişileri bir işe nasıl delege edebileceğim konusunda bana destek oldu. E, iş hayatında da çok fazla artılarını görüyorum. Neden? Çünkü e, aslında şu an yaşadığınız dünya, kulüpteki çalışanlar arkadaşlarıma bahsediyorum, onlar adına konuşuyorum. Şu an yaşadığınız dünya küçük bir iş dünyası. Yaptığınız her başarı, yaptığınız her organizasyon sizi bir tık daha ileri atıyor. Bu sizin için büyük bir avantaj diye görüyorum ki ben her zaman öyle görmüştüm. Bu nedenle e, kulüp ve Sosyal aktiviteleriniz sizin için çok önemlidir ki bu sayede aslında siz gerçek size olursunuz, gerçek siz olursunuz.
Ee, öğrencilik zamanlarında ben okul dışında sosyal olarak çok fazla etkinlik yapmadım açıkçası. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Ben okul zamanı boyunca çeşitli sektörlerde çalışarak geçirdim. Ee, çeşitli yerlerde stajlar yaptım. Ee, bundan da bahsetmiştim. Bunlardan biri satıştı, ee, diğeri ihracattı ve diğeri de üretimdi. Bunlar ne kattı derseniz e, aslında kendimi daha iyi tanımamı sağladı. Ve mezun olduktan sonra yapmak istediğim işe daha rahat karar vermemi sağladı. Bu sebeple bunların faydası olduğunu söyleyebilirim.
Eee, Benimkisi gerçekten bir derstir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben emm, lisansta okurken emm, Yeditepe Üniversitesi'nde dans kulübüne eee, girmiştim. Emm, önce işte gösteri grubunda eee, dans ediyordum. Daha sonra emm, kulüp yönetiminde de eee, yararlı olabileceğimi düşündüm. Kulüp yönetimine girdim. Eee, iki yıl yönetim kurulu üyeliği yaptım. Bir yılda başkan yardımcılığı yaptım. Eee, bu esnada biz eee, yani dans kulübünün düzenlediği bütün organizasyonlarda yer aldım. Eee, burada Yeditepe Üniversitesi her yıl eee, bir eee, dans festivali düzenliyor. Dans Kongresi adı altında. Şu anda düzenlemiyorlar ama benim zamanımda eee, dans yarışması da eee, yapılıyordu. Emm, hatta ilk defa uluslararası olanını eee, biz yapmıştık. Emm, tabii o bir öğrenci olarak çok büyük bir tecrübe. Eee, özellikle yurt dışından işte yabancı çiftler gelsin yarışmaya, eee, bunu ayarlayabilmek, yurt dışından hakem ayarlamak, hakem getirmek. Bir de o sıralar Türkiye'de yapılan yarışmalarda hep Türk hakemler kullanılırdı. Biz biraz daha eee, Türk hakemler de hep eee, kendi kulübünün öğrencilerine eee, işte tutar gibi bir eee, görüş vardır.
Başarılı olsun.
Yani doğru olmasa bile. Bu görüş kırılsın diye yurt dışından yabancı hakem getirelim istedik. Bu e, hayli meşakkatli bir işti. E, yani organizasyon becerilerimi geliştirmesi anlamında bana faydalı oldu. Gerçi şu anda e, akademide çok direkt kullanmasam da mutlaka insan ilişkileri anlamında e, katkısı olduğunu düşünüyorum ben.
Açıkçası benim ben bir katkısını görmedim. Yani bu e, okul yaşantım boyunca zaten çok fazla öyle mesleki etkinliklere katılan bir insan değildim. Onun yerine daha çok kendi sosyal yönümü geliştirmeye çabalayan bir insandım ben. E, çünkü zaten mesleki öğrenimler, orada etkinliklerde öğreneceğiniz mesleki öğrenimler bir şekilde siz işe başladığınız zaman size gelecek. Siz bir şekilde öğreneceksiniz. Sonuçta şu an yurt dışında hiçbirimiz M B A yapmıyoruz veya Amerika'da okuyup e, oradaki bir etkinliğe katılmıyoruz. Ee, ve bunlar öğrenebilecek şeyler olduğu için ben çok fazla bir faydasını da görmedim, artısını görmedim.
Yani bunun yerine daha farklı şeylere yönelseniz daha e, sizin için daha iyi tecrübeler olacağına eminim.